Evet, sene iki bin yirmi beş, küçük boy bir kahve bile dışarıda olmuş yüz elli T L. E, bu videoyu çekmekte geç bile kaldım. Aslında bu makineyi neredeyse bir yıldır kullanıyorum. Hatta Instagram hesabımda da dur şurayı da bırakayım. E, bunun kısa Reels videosunu çekmiştim. Uzun zamandır kullanıyorum. Oldukça deneyimliyim. Uzun kullanım deneyimlerimle birlikte şimdi buraya geldim. Öncelikle bugün inceleyeceğimiz ürün Philips'in E P yirmi iki yirmi slash on model bir kahve makinesi. Bildiğiniz gibi Philips'in çok fazla modeli var. Latte Go serisi var, krom çıtalısı var, krom çıtasızı var, yarı otomatik süt köpürtücüsü var. Yani biraz kafa karışıyor. O anlamda ben şu an kullanacağım modeli detaylı olarak anlatacağım ama hani Philips'in diğer modellerine de şöyle ufaktan bir ön izleme yapacağız kafadaki soru işaretlerini dağıtmak için. Ben bu modeli yaklaşık bir yıldır kullanıyorum ve bu tam otomatik bir espresso makinesi arkadaşlar. Tabii ki espresso derken sadece espresso, salt espressoyu yapmıyor. Americano da yapıyor. Yani aslında bütün kahvelerin bazı espresso ya. Oradan türetebilecek bütün kahveleri yapabilirsin. Ama en pratik olarak espresso ve americano yapıyor diyebiliriz. Eğer bir cappuccino veya latte yapmak istiyorsan, yani olayın içine süt karıştırmak istiyorsan süt köpürtücüsü de hemen burada bir çubuk olarak duruyor. Bunu manuel olarak sütü köpürtüp sonrasında kahveye eklememiz gerekiyor. O zaman sana bu cappuccino ve latte oluyor. Latte Go serilerinde hemen buraya birazcık giriş yapayım başta. Latte Go serilerinde süt köpürtücüsü de otomatik oluyor arkadaşlar. Yani sen içine sütü de koyuyorsun. O kendi içerisinde bunu ısıtıyor, köpürtüyor. Daha sonrasında bardağa aktarıyor ve direkt olarak cappuccino'yu eline alıyorsun. Ama bunda önce bir espresso yapman gerekiyor. Daha sonrasında bir bardağa ya da derin bir kaba sütü koyman ve köpürtmen gerekiyor. Manuel olarak ikisini karıştırman gerekiyor. Farkını vermek istemediğim için bunu almıştım. Şimdi kutu içeriğine baktığımız zaman da Aqua Clean filtresi çıkıyor, kahve ölçeği çıkıyor, P H ölçücü çıkıyor ve bakımlarda kullanacağımız yağı ve kullanım kılavuzu çıkıyor. Bu Aqua Clean dediğimiz şey arkadaşlar aslında bir su filtresi. Su tankının içerisine yerleştiriyorsunuz ve musluktan gelen, eğer bir musluk suyu kullanıyorsan oradaki sert suyu bir bakıma yumuşak bir şekilde içmeni sağlıyor. Ha, bizim evimizde zaten bir su arıtma sistemimiz olduğu için Aqua filtre şu anda turuncuya döndü ama daha uzun soluklu gittiğini düşünüyorum bizim için. Eğer suyunuz çok sertse, çok kirliyse bir miktar daha hızlı tükenebilir bu filtre. Daha sonrasında zaten internetten verdiğiniz siparişlerle bu Aqua filtreyi değiştirebiliyorsunuz. İlk başta makineyi kurarken Aqua filtreyi kurmak için de zaten gerekli talimatları izlemeniz yeterli. Oldukça basit bir şekilde takabiliyorsunuz. Şu an artık filtre turuncuya dönmüş olsa da ki günü bittiğinde bu şekilde turuncu yanıyor. Ben şu an değiştirme gereği duymuyorum. Philips'in bu kahve makinesine iki şekilde kahve doldurabiliyorsunuz. Bir ön taraftaki kapak alanından toz espresso koyabiliyorsunuz ya da diğer ve en sevdiğimiz taze o çekilmiş kahvenin kokusu ortaya çıkar ya. Heh, işte o çekirdek kahveyi de üst kısmındaki kapaktan, contalı bir kapaktan koyuyorsunuz. iki yüz elli gramlık bir kahve haznesi var ve contalı kapak olduğu için de kahvenin bayatlamasını, yani dışarıdan bir haznesi, ben de zaten günde böyle beş altı fincan falan, eş dost geldiği zaman günde on fincan belki kahve tükettiğimiz için hızlı bir şekilde zaten hani tükeniyor, çok bayatlamaya da mahal kalmıyor benim için.
Cihazın malzeme kalitesine baktığımızda plastik malzemeden üretilmiş arkadaşlar. Hani öyle çok wow diyeceğimiz, metal soğukluğunu hissedeceğimiz e, alanlar yok. Ancak krom çıtalarla bir miktar, hatta biraz daha da uygun. Orada da krom çıta koymamışlar. Biraz daha fiyatı uygun konuma getirmişler. Şimdi çekirdek kahveyi koyduğumuz alanda arkadaşlar şöyle bir öğütücü alanı var. Bu da birden on ikiye kadar numaralandırılmış durumda. Kahveyi ne kadar çok ince çekerseniz o kadar daha sert bir kahveye kavuşuyorsunuz. İşte bu on ikiye doğru gittikçe kahve biraz daha rahatlıyor, biraz daha bir yumuşak içime sahip oluyor diyeyim. Hani böyle tabiri caizse çok kahve gurmesi değilim. Hani şu işte e, anaerobik yıkanmış Kolombiya. Bilmiyorum abi, hani e, gittiğimiz kahve zincirlerinde öyle bir şey içtiysek içmişizdir ama özel olarak ben bunun ayrımını, benim damağım bunu algılamıyor. Ben bunu genelde böyle beş altı kıvamında kullanıyorum. Hani ne çok sert ne çok yumuşak şekilde sen keyfine göre bunu kullanabilirsin. Dediğim gibi birden on ikiye doğru, sertten daha yumuşak bir alana doğru ilerliyor. Onun dışında kahvenin iki tane kahve üretim şekli var dedik. Birincisi espresso, ikincisi americano ve menüde göreceğiniz üzere isterseniz sıcak su üretebiliyor ve ayrıca süt köpürtme modu da mevcut. Makinenin kullanım mantığı çok basit. Öncelikle espresso mu istiyorsun, americano mu istiyorsun? Bunu tuşluyorsun. İki kere tuşladığında iki bardaklık yapıyor. Hemen yan tarafında da kahvenin ve suyun miktarını gösteriyor. Burada hem su için hem kahve için üç kademeli bir alan var. Ben genelde ikisini de üçte kullanıyorum ama benim kahvem çok sert olmasın diyorsan birinci kademeye de ikinci kademeyi seçebilir. Suyu da üçüncü kademede seçerek bakıyorsun. Bu güzel olmuş. Su tankı yaklaşık beş bardakta tükeniyor. Hemen yan taraftan kızaklı bir şekilde çıkartabiliyoruz. Buradan suyu dolduruyoruz ve yaklaşık beş bardaklık bir e, americano e, elde edebiliyoruz. Tabii ki kahveyi yaparken ne yapıyor? İçeride biz görmesek de mekanizma öğütülmüş kahveyi önce bir bastırıyor. Daha sonrasında buradan suyu basıyor. O basınçla birlikte kahveden süzülen sular da bizim bardağımıza doluyor. E bunun bir de çöpü var, posası var. Onu da hemen iç haznesine atıyor. O da yaklaşık böyle altı yedi bardakta hazneyi dolduruyor. Hazneyi doldurduğu zaman da zaten uyarı çıkıyor. Beni temizle ve makine çalışmıyor. O hazneyi boşaltmanız gerekiyor. Onun haricinde bu makine açılırken kendini temizliyor, kapanırken kendini temizliyor. Temizliyor derken böyle içinden bir su dolaşımı yapıyor ve o suyu alttaki o ızgaralı alana biriktiriyor. Haliyle o çöpleri atarken, yani o kahvenin posasını atarken içinde biriken suyu da boşaltmakta fayda var. Çünkü kahve posası çok çabuk küflenebilen bir şey arkadaşlar. Bakın bu <laughs> bakın bu kısmı unutmayın. Ondan dolayı öyle hani nadir kahve içiyorsundur. Haftada dört beş bardak içiyorsundur. Bir şey olmaz deyip bir hafta boyunca bekletme o posayı. Yemin ederim çok böyle mide bulandırıcı küflü bir hal alıyor.
Benden söylemesi. Peki makinenin nasıl bakımı yapılıyor derseniz de onu da yazdığınız zaman muhakkak karşınıza çıkacaktır. on beş gün civarında o parçaların, çünkü pek çok parçası sökülebiliyor bu makinenin. E, sökülüp temizlenip e, tekrardan yerine takılması e, tavsiye ediliyor. Artık ben açıkçası on beş günde bir bu işlemi yapmıyorum. Bunu açıkça konuşmak gerekirse. Ama hani önerilen süre e, bu. Siz yine önerilen süreden devam etmeyi unutmayın. Şimdi espressoyu yaptık, americano yaptık. Hani bir misafirimiz geldi veya canımız sütlü bir şeyler içmek istedi. O zaman da ne yapıyoruz abi? Normal espressoyu önce yapıyoruz, kenara koyuyoruz. Sonrasında sütümüzü alıyoruz ve süt köpürtme moduna basıyoruz. Yaklaşık böyle on on beş saniye içerisinde sıcaklık, yani köpürt, süt köpürtücüsünün kanallarında yeterli ısı oluşuyor ve oradan buhar üflemeye başlıyor. İşte burada ben yaptığım kahvelerde yaklaşık yirmi saniye gibi, yirmi saniye civarında bir süt köpürtmek gayet yeterli oluyor. Sonrasında da ikisini birleştirdiğiniz zaman latte oluyor, cappuccino oluyor. Keyifli bir şekilde tüketebiliyorsunuz. Daha önce DeLonghi'nin manuel bir kahve makinesini de kullanmıştım. Şimdi ben manuelci adam değilim arkadaşlar. Çünkü al al kahveyi şilink diyorlar galiba onu. Ona koy, bastır, tak, oradan yapsın falan. Çöpünü boşalt, tekrar temizle, yeni kahveyi koy falan. Özellikle bir misafir geldiğinde olacak iş değil. Yani dört tane misafirin geldi. Sen yaklaşık böyle yirmi dakika falan mutfakta cebelleşiyorsun e, kahve yapmak için misafirine. O anlamda otomatik kahve makineleri, yani şu andaki kullandığım gibi makineler gerçekten hayat kurtarıyor. Şimdi videonun başında demiştim, iki bardaklık modu da var. Ancak şöyle bir durum var arkadaşlar. Sen iki tane bardağı koydun ve bana iki bardak americano yaptı. İki kere tıkladın. Bu da ne yaptı makine? Kahveyi öğüttü, sana kahve yapmaya başladı. Ancak tek öğütümde sadece bir bardaklık kahve yapabiliyor aslında. Yani sen iki bardak seçiyorsun ama iki bardak seçtin diye iki bardağı da full olarak tek seferde yapmıyor. Önce kahveyi öğütüyor. Sonrasında iki bardağı koyduğun için iki bardağı o kahve doluyor. Sonra otomatik olarak içinden bir daha kahve öğütüyor. Bir daha yapıyor. Yani ilk partide her bardak yarıya kadar doluyor. İkinci partide diğer yarısı doluyor. Yani tek seferde iki bardak çıkartmıyor yani. Tek seferde yarım yarım yapıyor. Sonrasında bunları tamamlıyor. Hız olarak da ben bunu ölçtüm. İlk başta makineyi açıyorsunuz. Makinenin bir kendine gelme süreci var. Böyle içinden bir suları dolaştırıyor falan, böyle bir temizlik yapıyor. Sonrasında bana kahve yap diye seçiyorsun. Seçtikten sonra yirmi saniye civarında yine makine şöyle bir suyu alıyor, böyle böyle sesler geliyor. Sonrası yirmi, yirminci saniyeden sonra kahveyi yapmaya başlıyor. Yaklaşık bir dakika on saniyeye kadar. Yani, yani yaklaşık elli saniyede bir bardak kahveyi bu makine çıkartabiliyor arkadaşlar. İşte sen bunu dört kişilik bir arkadaş grubuna yapsan bir dakika on saniye toplamına yaklaşık beş dakika.
Civarında dört bardak Americano'yu yapabiliyorsun. İşte burada otomatikle manuel <laughs> arasında da hız farkı açıkça ortaya çıkıyor şahsen. Peki şimdi videoyu yavaş yavaş toparlamak istiyorum artık. Ben bu makineden memnun muyum? Ben şu ana kadar çok memnun ve iyi ki almışım dediğim ürünlerden biri. E, otomatik makinede kahve tüketiminin, özellikle kahveyi seviyorsan artıyor. Bu bir gerçek. Su haznesi küçük arkadaşlar. Yani o birazcık yoruyor. Yani mesela çünkü her seferinde full yapmıyorsun. Böyle göz kararı biraz dolduruyorsun, takıyorsun, tak bakıyorsun iki bardak sonra bir daha bitmiş, bir daha çıkar, bir daha doldur. O iş hoşuma gitmiyor. Onun dışında hoşuma gitmeyen bir özelliği de sen kahveni yaptın, kenara çekildin. Makine hala açık konumda ya. Tam dakikasını bilmiyorum, ölçmedim ama yaklaşık herhalde on dakika civarında makine kendi kendini temizliyor ve kapatıyor. E şimdi kardeşim ben bu kahveyi içiyorum değil mi? Yaklaşık böyle on dakikada on beş dakikada bir kahve içtim. E sonra canım yirmi dakika sonra bir tane daha kahve içmek istedi. E gidiyorum bu sefer makineyi tekrar açıyorum. Tekrar o bütün açılış süreci bu yaklaşık böyle e, otuz saniye ile bir dakika arasında sürüyor. Tekrar suları dolaştır, tekrar makineyi temizle falan, kendine gelecek. Ondan sonra tekrar bas. Yani şunu yapmam gerekiyor işin Türkçesi. Mutfağa gidip makineyi tekrar açmam gerekiyor. E başında beklersem yaklaşık bir dakika makinenin başında beklemem gerekiyor. O arada içeri gidiyorum tekrardan. Makine kendine geliyor. Tekrar dönüyorum, tekrar basıyorum ve kahveyi yapıyorum. Ondan dolayı hani bu e, keşke timer ayarlanabilseydi. Yani işte bu bir saat sonra kapat, iki saat sonra kapat ya da biraz daha uzun bir süre olsaydı makinenin kapanma süresi bence daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Ama bu kadar kusur kadı kızında da olur derler ya. Bence makine çok okey arkadaşlar. Eğer bir kahve makinesi almak istiyorsan, bir otomatik makine almak istiyorsan ve fiyat performans bir makine istiyorsan bu makine bence çok okey. Fiyat performans dediğim bu mu lan demeyin. E, kahve makinesi gerçekten <laughs> pahalı bir şey arkadaşlar. Ondan dolayı ben oldukça memnunum. Aşağıya da bir link bırakacağım. Aşağıdaki linke tıklayarak hem bu kahve makinesini görebilirsin hem de Philips'in diğer serilerini görebilirsin. Eğer satın alacaksan bu linkten alırsan da bana affiliate linkten dolayı bir destek olmuş olursun diye düşünüyorum. Evet, bu videoluk da burada bitti. Aklına takılabilecek her türlü soruyu videonun altına sorabilirsin sevgili dostum. Muhakkak ki cevaplamaya çalışacağım. Sağda ve solda iki tane videom çıkıyor. Ortadaki yuvarlak kanalı tıklayarak da kanala abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.